Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Yine fenden dersi izliyoruz. Ama bu sefer ışık kirliliğinin olumsuz etkilerini izliyoruz. Evet, hemen açayım. Bu arada çok kısa olmalarının sebebi diğer bölümde de söylemiştim ama yarım kalmıştı. Fen kısa bir ders ve bunu o yüzden de kısa videolarla yapmışlar. Neyse hadi.
Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle ışık kirliliği ve olumsuz etkileri üzerinde konuşacağız. Işığın yanlış yerde, yanlış miktarda, yanlış yönde ve yanlış zamanda kullanılmasına ışık kirliliği denir. Çevreye bırakılan çöpler nasıl toprak, hava ve su kirliliğine yol açıyorsa, ışığın uygunsuz kullanılması da ışık kirliliğine yol açar. Bulunduğunuz yerdeki sokak lambalarını inceleyin. Lambaların hemen altındaki yolu aydınlatıyor olması gerekir. Yan tarafları veya gökyüzünü aydınlatan lambalar kirliliğe yol açar. Örneğin göçmen kuşlar için ışık kirliliği yeni bir tehlikedir. Kentlerdeki aşırı ışıklandırma nedeniyle ışığa yönelen göçmen kuşlar yollarını kaybederler. Işık kirliliği deniz kaplumbağaları için de bir tehlikedir. Yumurtadan çıkınca denize yönelmesi gereken kaplumbağa yavruları aşırı aydınlatma nedeniyle denize değil ışığa yöneldikleri için denize ulaşamazlar. Gece avlanan yarasa, baykuş, gelincik gibi hayvanlar yeterince karanlık olmadığı zaman avlanamazlar. Horozlar yanlış zamanda ötmeye başlar. Bitkiler için de ışık kirliliği olumsuz sonuçlar doğurur. Fazla ışığa maruz kalan bitkilerin mevsimleri karıştırdığı ve çiçeklenmelerinin etkilendiği bilinir. Işık kirliliğini azaltmaya yönelik çözümler. Işık kirliliğini önlemek için hepimize görev düşmektedir. Bunun için alınabilecek en basit önlem ışığın gökyüzüne yönelmesini engellemektir. Aydınlatma aracının yönü gökyüzüne doğru olursa ışık kirliliğine sebep olur. Reklam amacıyla kullanılan ışıklı panolar ve tabelalar gece gereksiz yere ışık verir. Bu durumun önüne geçebilmek için zaman ayarlı reklam panoları kullanılmalıdır.
Sokak ve cadde aydınlatmalarında kullanılan ışık aydınlatılacak bölgeye yönlendirilmelidir. Araba kullanırken uzun farlar gerekmedikçe kullanılmamalıdır. Birçok ülkede ışık kirliliğinin önüne geçmek için yasal düzenlemeler yapılmaktadır. Gereksiz ve uygunsuz aydınlatılan cadde ve sokak lambaları değiştirilmektedir. Dersimiz burada son bulmaktadır.
Evet, videomuz bitmiş bulunuyor. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evde kalın. Sağlıkla kalın. Bay bay.